Kapıdan girerken. Merhabalar, ben Engin Usta. Bugün sizlere çok özel tarifi olan ve balık konusunda balık nasıl temizlenir, nasıl lezzetlendirilir ve nasıl ızgarada püf noktaları nasıl olur? Bugün sizlere Caner Yenilli şefimizle beraber sizlere sunacağız. Caner Usta.
Merhabalar Engin Usta, hoş geldin öncelikle.
Merhabalar. Şefim, bugün bizlere balık nasıl temizlenir, nasıl pişirilir, onun eğitimini ve izleyicilerimize bugün bu konuyu anlatacağız. Doğru değil mi?
Doğrudur şefim.
Bu reyonumuzda hangi balığı yapacağız şefim?
Şefim bugün reyonumuzdan kaylevini yapacağız. Kaylevini temizleyeceğiz beraber. Maması porsiyonladıktan sonra pişirilmesini anlatacağız sevgili izleyicilerimize. Arzu edersen şef, balıklarımızı bir tanıtalım. Burada Norveç somonumuz var şef. Kaya levreğimiz var. Jumbo karideslerimiz var. Lagosumuz var, palamutumuz var, yerli barbunumuz var, kofalamız var, sarıkanatımız var, dil balığımız var, istavritimiz var, deniz levreğimiz var ve çupramız var şef.
Caner Ustam, hemen ben siyahlarımı giyip hemen iş başına yanına yardımcı gibi hemen geçmek istiyorum.
Evet sevgili şef.
Evet ustam, şu anda bugün bizlere Caner Ustamız balık nasıl ayıklanır onu gösterecek. İlk başta pulunu alıyoruz şöyle gördüğünüz gibi. Yaklaşalım böyle balığımıza doğru. Evet. Ustam anlatır mısınız? Balık nasıl temizlenir?
İlk önce balığımız kaya levreği. Kaya levreğini ilk önce pulunu alıyoruz. Bu alma işleminden sonra balığımızı yıkamaya vereceğiz. Yıkadıktan sonra da balığımızı keseceğiz.
Evet.
Balığımızı porsiyonlayıp şu şekilde gördüğünüz gibi.
Bu balığımız yaklaşık kaç kilogram gelir Caner Şefim?
Bu net olarak 6,5 kilo.
6,5 kilo.
Evet.
Yani biz büyük balıklar daha kolay ayıklanıyor, temizleniyor yani. Doğru değil mi?
Yani şöyle, diğer balıklara göre bu her zaman değişir. Yani bu göreceli bir kavramdır. Küçük balıklardan ilk önce balığımızı
Şöyle kamerayı yaklaştıralım iyicene bakın. İlk başta
ilk önce yakasından başlıyoruz bu tür işlemlerde. Şu şekilde gördüğünüz gibi karnından girerek
karnından girdik balığın.
karnını yardık ve şeyi aldık. Daha sonrasında elimizle nazikçe çıkartıyoruz şu şekilde.
İçindeki pisliği çıkartıyoruz.
Hiç zorlanmadan çektiğimiz zaman gelir. Kendimiz yormamıza gerek yok. Daha sonra karnına bir çizik atarak ikisini de şu şekilde gördüğünüz gibi tezgahımıza atıyoruz.
İç kısmındaki pislikleri alıyoruz balığın.
Evet. Balığımızı daha sonrasında burada, evet, pulumuzu aldık.
Şimdi pulunu aldık değil mi Caner Şefim?
Balığımızı yıkama işlemine geçeceğiz.
Gördüğünüz gibi ilk önce bütün kanını akıtmak zorundayız.
İç kısmındaki kanını, kemik tarafındaki kanını alıyoruz.
Evet. Evet.
Evet, Caner Ustamız kaç senedir bu meslektesiniz?
23 oldu.
23 senedir maşallah. Yıllardır şeflik yapıyorsunuz.
2015'ten itibaren balık restoranlarında mutfak şefliği yapmaya başladım.
Maşallah.
2015'ten beri önce Ankara'da, sonra Bodrum'da.
Balıkla sanki oyun oynuyorsunuz.
Evet. Yok, oyun oynama demeyelim. Balığı seviyoruz. Balık bir sanattır ve tutkudur.
Evet. Balık bizim işimiz diyorsunuz.
Evet, balık bizim işimiz. Aynı zamanda balığı sevmemiz lazım.
6,5 kilogram olan kaya levrek balığımız.
Balığı sevmemiz
Üstü pulunu aldı ustamız. Sonra üst kafa tarafındaki.
daha sonrasında şuradan itibaren kesmeye başlıyoruz.
Evet, nasıl açılır onu gösterelim. Ustam bir saniye.
Hemen yardımcı olalım.
Şöyle.
Bu balığımızı fileto yapacağız.
İlk başta bıçağı nereden vurduk?
İlk önce buradan yardık bıçağımızı.
Evet.
İkinci hamle olarak bunu vurduk. Şu şekilde aldık.
Evet.
Ve kesmeye başladık. Şu anda balığımızı bir tarafını komple çıkardık.
Şimdi tersten herhalde.
Bu balığımızın burasını, yani ilk önce bir kanadını çıkaralım. Değerli takipçilerimiz rahatlıkla görebilirler. Bu şekilde.
Şimdi şöyle filoto bıçağı, filotamız oldu.
Evet. Daha sonrasında
Bunun o acı tarafını, kemikli kılçık tarafını alıyoruz. Doğru değil mi?
doğrudur şef. Daha sonrasında balığımızı şu şekilde oynatarak aldık. Yan kılçıkları sadece artık
Bıçakla da çok güzel kavruyorsunuz şefim.
çekebiliriz yani.
Bu arada tecrübe herhalde bunlar. Yılların birikimi.
Evet. Aynı zamanda da mesleki deformasyon diyelim.
Evet.
Alışkanlıkla diyelim aslında. Deformasyon demeyelim. Bu şekilde gördüğümüz zaman balığımız tek bir fileto olarak.
Tekrar yıkıyoruz herhalde şefim.
Yani aslında var deniz balıklarına özellikle tek su vurmamız gerekiyor. Ama biz bunu riske atmıyoruz.
Tek su.
Tek filetomuz şu şekilde hazır olmuş oluyor.
Peki bunun diğer tarafını nasıl izleyicilerimiz hani nasıl
Balığımızın tek kanadı kaldı. Tek yaprağı kaldı.
bunu nasıl yapıyoruz şefim?
Bunu en basit olarak dıştan kesme yöntemi dediğimiz dış taraftan kesme olarak yapabiliriz.
Tamam.
Veya iç taraftan yapabiliriz. Eğer ki balığımızın kafasını kullanacaksak iç kısımdan, eğer ki balığımızın kafasını çorbalık veya balığın suyunu kullanacaksak da yine bu şekilde çıkartabiliriz rahatlıkla.
Şimdi şefim burayı bize anlatabilir misiniz?
Şimdi şu şekilde tabii ki bıçağı,
Bıçağı gördüğünüz gibi tersten vuruyor bu sefer şefimiz.
evet.
Bıçağımız sivri olacak değil mi? Keskin olacak yani.
Ya bıçağımız her zaman keskin olmak zorunda. Daha sonrasında
Sanki böyle ameliyat ediyorsunuz balığı şefim.
Vallahi bu da bir doktorluk bir meslek herhalde.
Şöyle
Bu şefim,
balığımızın diğer kısmını da çıkarttık. Kılçık taraflarını gördüğünüz gibi alıyoruz.
bu kaya levreğimiz de çok böyle grida tarzında bir eti çıktı bu arada arkadaşlar.
Evet.
Yani renk olarak eti çok böyle özleşmiş.
Evet. Gördüğünüz gibi ikinci çubuğumuzda sadece şu orta kısımda kılçıklarımız mevcut.
Kılçıklarını aldık değil mi? Şu anda hiç kılçığımız var mı şefim? Onu nasıl alacağız şefim?
Onları da balıkçımızı kullanmak zorundayız bunun için. Hemen gösterelim.
Evet, balık cımbızımız var. Onu cımbızı bir böyle anlatabilirsiniz.
Balık
Nereden bulabilirler? Nasıl?
otel marketlerde veya balıkçılarda temin edebilirsiniz. Rahatlıkla. Eğer ki balığımızı filet olarak sıfır kılçıkla yemek istiyorsak balık kılçığını kullanabiliyoruz.
Şefim direkt nasıl anladınız? Direkt çektiniz.
Çünkü görünüyor zaten. Sadece tutuyoruz ve çekiyoruz.
Hissediyoruz herhalde. Parmaklarımızla da hissediyoruz.
Kendimize doğru çekiyoruz. Zorlanmadan
Resmen ameliyat yapıyoruz şu anda balığı.
bütün kılçıklarını balığını alıyoruz şu anda. Sıfır kılçık. Sıfır kılçık. Sıfır pul diyoruz. Ve bunu tabii ki değerli misafirlerimize sunuyoruz. Şimdi balığımızı porsiyonlayalım isterseniz şef.
Porsiyonlayıp ızgarada bir tane pişirme nasıl pişirilir, nasıl hani balık sulu kalır, onu bize bugün bilgi verir misiniz şefim?
Şefim ilk önce balığımızı porsiyonlayalım istersen.
Rica etsek. Tamam. Bir porsiyon ne kadar gramaj olmalı şefim?
Daha sonrasında porsiyon. Bu bizim takip şeylerimizde misafirlerimize sunduğumuz lop et olarak net 400 gram.
400 gram veriyoruz.
400 gram.
Kemikli olarak hesaplıyoruz herhalde.
Hayır, kemiksi olarak hesaplıyoruz biz misafirlerimize. Artı hani kemiğe vurduğumuz zaman 600-650 gram gibidir.
Anladım. Doğru söylüyorsunuz şefim.
Tekabül ediyor.
Şimdi bize 400 gram bir porsiyon yapacaksınız herhalde.
Evet. Evet. Şimdi şu anda biz değerli misafirlerimize lokum olarak bir gösterelim isterseniz şef. Şimdi misafirlerimize şu anda bak hiç kılçık kalmadı gördüğün gibi.
Evet.
Sıfır kılçık. Şöyle ilk önce porsiyonlayalım beraber istersen. Lokum yapalım daha doğrusu. Biz buna farklı yerlerde pirzola veya lokum diyoruz. Ama burada lokum olarak veriyoruz şef.
Şimdi kesme...
Şimdi balığı açalım istersen şöyle bir görebilirsek.
Oo.
Şimdi şöyle gösterelim.
Şimdi tekniklerini gösteriyorsunuz herhalde. Balık kesme teknikleri.
Yani en basit insanların dışarıda mangalda yapabileceği şekilde veya evinde.
İki parça olarak veriyoruz herhalde 400 gram. Doğru mudur şefim?
Evet, evet, evet şef doğrudur.
Yani iki parça olarak vereceğiz izleyicilerimiz.
Ve 400 gram lopet çıkıyor. Kemikli olarak 650-700 gram, 750 grama kadar dayanıyor bir porsiyon için mücadelemizde.
Evet. Şu şekilde aldık.
Unutmayalım izleyicilerimiz.
Porsiyonlarımız hazır.
Bunu nasıl taktikle pişirmemiz gerekiyor veya işte tuz mu atmamız gerekiyor?
Az sonra diyelim ona Engin Şef.
Az sonra mı? Tabii ki şefim.
Ona az sonra diyelim Engin Şef. İlk önce tezgahımızı temizleyelim.
Tabii ki.
Hazır hale getirelim. Daha sonrasında ızgaraya geçelim ve enfes lezzetleri beraber tadalım.
Tamamdır şefim. Şimdiden ızgarayı çok merak ettik. Senin sayende, senin bilginle izleyicilerimize ve tabii ki bendeniz Engin Usta belki.
Tamamdır. Balığını alıyoruz şu anda. Sıfır kılçık. Biz neredeyiz şefim şu anda? Biz şefim şu anda Kıbrıs, Girne, Şamada Otel'deyiz. Şamada Balık Restoranı'ndayız. Şamada balık restoranı olarak sıfır kılçık, sıfır pul diyoruz. Ve bunu tabii ki değerli misafirlerimize sunuyoruz. Şimdi balığımızı porsiyonlayalım isterseniz şef.
Porsiyonlayıp ızgarada bir tane pişirme nasıl pişirilir, nasıl hani balık sulu kalır onu bize bugün bilgi verir misiniz şefim?
Şefim, ilk önce balığımızı porsiyonlayalım istersen.
Rica etsek. Tamam. Bir porsiyon ne kadar gramaj olmalı şefim?
Daha sonrasında porsiyon. Bu bizim takip şeylerimizde misafirlerimize sunduğumuz lop et olarak net 400 gram.
400 gram veriyoruz.
400 gram.
Kemikli olarak hesaplıyoruz herhalde.
Hayır, kemiksi olarak hesaplıyoruz biz misafirlerimize. Artı hani kemiğe vurduğumuz zaman 600-650 gram gibi bir tekabül ediyor.
Anladım. Doğru söylüyorsunuz şefim. Şimdi bize 400 gram bir porsiyon yapacaksınız herhalde.
Evet. Evet. Şimdi şu anda biz değerli misafirlerimize lokum olarak gösterelim isterseniz şef. Şimdi misafirlerimize şu anda bak hiç kılçık kalmadı gördüğün gibi.
Evet.
Sıfır kılçık. Şöyle ilk önce porsiyonlayalım beraber istersen. Lokum yapalım daha doğrusu. Biz buna farklı yerlerde pirzola veya lokum diyoruz. Ama burada lokum olarak veriyoruz şef.
Şimdi kesme...
Şimdi balığı açalım istersen şöyle bir görebilirsek.
Oo.
Şimdi şöyle gösterelim.
Şimdi tekniklerini gösteriyorsunuz herhalde. Balık kesme teknikleri.
Yani en basit insanların dışarıda mangalda yapabileceği şekilde veya evinde.
İki parça olarak veriyoruz herhalde 400 gram. Doğru mudur şefim?
Evet, evet, evet şef doğrudur.
Yani iki parça olarak vereceğiz izleyicilerimiz. Ve 400 gram lopet çıkıyor. Kemikli olarak 650-700 gram, 750 grama kadar dayanıyor bir porsiyon için mücadelemizde.
Evet, şu şekilde aldık.
Unutmayalım izleyicilerimiz.
Porsiyonlarımız hazır.
Bunu nasıl taktikle pişirmemiz gerekiyor veya işte tuz mu atmamız gerekiyor?
Az sonra diyelim ona Engin Şef.
Az sonra mı? Tabii ki şefim.
Ona az sonra diyelim Engin Şef. İlk önce tezgahımızı temizleyelim.
Tabii ki.
Hazır hale getirelim. Daha sonrasında ızgaraya geçelim ve enfes lezzetleri beraber tadalım.
Tamamdır şefim. Şimdiden ızgarayı çok merak ettik. Senin sayende, senin bilginle izleyicilerimize ve tabii ki ben Deniz Engin Usta belki sizden daha böyle böyle ince detayları ızgaradan alabilirim, çalabilirim.
Tamamdır.
Ustacığım hemen hızlı bir şekilde biz burayı bir toplayalım.
Engin Şefim.
Son kez balıklarımıza, evet şu güzel kaya levreğimiz ve diğer balıklara uygulayabiliyoruz değil mi şefim bu yöntemimizi, yani filote yapma ve açma yöntemimizi, balık nasıl temizlenir yöntemini.
Tabii. Tabii şef. Tabii ki.
Evet, burada taze günün balıkları gelmiş, lokumlar, barbunlarımız.
Her gün taze, her gün taze ve günlük balıklarımız geliyor. Her gün balıklarımız mevcut. Her gün balıklarımız.
Şefim o zaman hemen temizliyoruz, hemen ızgaramıza doğru yol açacağız. Şimdi hemen hızlı bir şekilde ben de yardımcı olayım şefimin altını, elini ayağını toplayayım. Hemen görüşmek üzere. Evet, Caner Ustam'la hemen oraya tezgahımızı topladık, tertemiz yaptık. Caner Ustamıza sizleri tekrar beraber baş başa bırakıyorum. Ustam sizlerleyiz.
Evet Engin Usta. Balıklarımızı porsiyonladık gördüğünüz gibi. Net 4 gram gelmekte. Bir porsiyon balığımız. Lokum yaptık balıklarımızı. Balıklarımızı ilk önce gördüğünüz gibi deniz tuzuyla. Genellikle sofra, evet, Maldon tuzu olarak kullanabiliriz.
Deniz tuzu Maldon.
Deniz tuzu da kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü deniz balıklarına genellikle eğer ki sofra tuzu kullanırsak iyot oranından dolayı tadı değişebilir. Ama biz balıklarımıza genellikle deniz tuzu, Himalaya tuzu veya Maldon tuz kullanıyoruz. Bunun da sebebi balığın lezzetini bozmaması. Çünkü deniz balıklarının kendine ait bir lezzeti vardır.
Anladım şefim. Şimdiden
Daha sonrasında balıklarımızı gördüğünüz şekilde yağımıza, biz sadece zeytinyağı kullanıyoruz. Gördüğünüz şekilde balıklarımıza.
buna falan batırmıyoruz değil mi şefim?
Yani biz bunu kullanmıyoruz çünkü şöyle bir şey var.
Direkt zeytinyağı.
Çoğu ustam kullanıyor ama biz lezzetini ve tadını değiştirmemek amaçlı. Çünkü tava balığı yapmıyoruz, ızgara balığı yapıyoruz. Ve yapışmaması için de önceden gördüğünüz şekilde yağladığımız ızgaramıza balıklarımızı pişmeye bırakıyoruz.
Önemli bir husus. Önemli bir husus.
Evet.
Çok hızlı bir ateşte filoto balığımızı, tezgahımızı, ızgaramızın tellerini sildi.
Bu arada Engin Usta balıkta ızgaramızın altını açmamızın sebebi harlı bir ateş oluşturmak değil aslında. Izgaramızın telini ısıtmak. Çünkü soğuk ızgaraya balık her zaman için yapışır. Balıkçı ustalar balık pişirmelerinde özellikle büyük balıklarda ızgaranın altını yarım açar.
Anladım şefim.
Izgaranın sıcak değilse balık yapışır. Bunun için Öncesinde uyutma işlemi yaptığımız kömürümüzü açmamız gerekiyor. Yani ızgara telimizi ısıtmamız gerekiyor.
Ve yağlıyordu, yağladık değil mi şefim?
Eğer ki evet yağladık çünkü beklememiz gerekiyor.
Sildik, yağladık ızgaramızı.
Zaten günlük olarak temizliği yapılıyor.
Balıklarımız da öyle bir pişiyor ki. Yani böyle bir şey yok. Sanki steak pişiriyorsun şefim.
Gördüğümüz gibi balık ızgaramız aynı zamanda diğer ızgaralardan farklıdır. Maşa istiyorum. Diğer balık bakımı.
Izgaranın şeyi de mili de önemli herhalde. 8 mil değil mi şefim bu?
Evet, 8 mil. 8 mil. 8 mil. Balık ızgaraları etler gibi olmadığı için dönmesi gerekiyor. Yani balıkların rahatlıkla her bölgesinin aynı açıda ve derecede pişmesi gerekiyor. Bu çok önemli.
Yani kömür ayarının aynı derecede ısı vermesi gerekiyor her tele. Doğru değil mi şefim?
Evet şefim, doğrudur. Balığı tek seferde çevirmemiz gerekiyor. Balık kesinlikle ve kesinlikle iki kere çevrilmeyendir. Gıdadır.
Çok oynamaması gereken bir ürün herhalde balık.
Buna kesinlikle dikkat etmemiz gerekiyor.
Çok ellemeyeceğiz, oynamayacağız.
Çünkü bütün suyu, bakın şefim, gördüğün gibi bütün su tek seferde. Balığı ne kadar çok çevirirsek balıkta su kalmaz. Balıkta su dediğimiz olay nedir? Biraz sonra Engin Şef sana da net olarak göstereceğim balığın suyunu tamamen piştikten sonra beklememiz gerekiyor. Yani balıkla çok oynamamamız gerekiyor.
Yani yaklaşık bir 4-5 dakikada balığımız pişiyor herhalde.
Yani toplamda bir 5 dakika minimum bir süremiz var.
Doğru değil mi?
Sadece biraz sabredip beklememiz gerekiyor. Yani bırakacağız ve balık hazır olacak.
Şefim şimdiden kokusu ve o güzel balığın pişme sesi var ya, ızgaraya gelen ses.
Evet.
Sanki böyle balık mı steak mi böyle şüphesine düştüm ilk başta.
Evet.
Yani bu tatlıyı ben senden birazcık
Bu arada Engin Şef, farkında mısın?
aldım gibi.
Balık şimdiden başladı beni ye demeye. Birazdan eşsiz bir lezzet olarak. Şöyle gösterelim şef istersen.
Evet, ızgaramızın resmen izi çıktı şefim ve suyu akıyor balıkta.
Evet. Şu şekilde. Engin Şef, asıl biraz sonra suyundan akıtacağız. Lezzet olarak. Gördüğün gibi şef, tek sefer bıraktık. Şu anda evet.
Evet, balıklarımız muhteşem görünüyor şefim. Şefim, tazelik konusunda ne diyorsunuz? Balığı nasıl seçmeliyiz? Veya
Balığı öncelikle taze olarak seçeceğimiz zaman kesinlikle ve kesinlikle solungaçlarına ve gözlerine bakmamız gerekiyor. Solungaçlarının kıpkırmızı olması gerekiyor. Ve balığın kendini sallamaması olması gerekiyor. Bazı son zamanlarda solungaçtan ziyade gözünden de anlayabiliriz. Gözü canlı, yani yeni taze bir balığın gözü canlıdır. Benim size baktığım gibi bakması lazım.
wow, şefim damardan girdiniz balık konusunda da. Son bir dakikamız kaldı ve su böyle yavaş yavaş damlıyor ve ızgaramız, çok büyük bir ızgaramız var. Yaklaşık 200 kişiye hizmet edebilecek kadar ve bunun kadar da yan tarafımızda ızgaramız mevcut gidiyor.
Şefim bu üstüne limon sıkıp mı yemeli balıkta veya tuz atıp limon zeytinyağı mı gider üstüne? Ne gibi bir sunumunuz var?
Engin Şef, yıllardır tartışılan bir konuya parmak bastın, seni tebrik ederim. Balık mı, balığa limon sıkılır mı sıkılmaz mı muhabbeti yıllardır aynı şekilde. Şimdi Engin Şef, istersen tabağımıza bakalım. Burada mevsim yeşilliklerimiz var.
O tabak sunumumuz da geldi.
Mevsim yeşilliklerimiz var. Mevsim yeşilliklerimizin yanında turbumuz, soğanımız, çeri domatesimiz ve limonumuz var. Bazı misafirlerimiz Yedikule marul, evet, göbek marul olarak da geçer.
Yani bu küçük baby marul herhalde şefim. Yedikule marulumuz, kırmızı soğanımız, baby rokamız, lime limonumuz ve özel hazırladığım böyle turp dekorlu böyle bir turbumuz var ve kırmızı loros ve şeri domatesimiz ve sıcak garnitür veriyor muyuz bunun yanında?
Evet. Evet şef. Evet. Evet. Şimdi
Balın yanına ne gider?
patates, sıcak patatesimiz var, balık patatesimiz. Onu koyuyoruz şef. Ben birazdan yerleştireceğim balığın yanına patatesimizi. Öncesinde sorumuza dönecek olursak, limonu koyma şeklimiz, bana göre limon sıkılmaz balığa. Limonu koyma sebebimiz yanındaki yeşilliğe limon sıkılmasıdır.
Evet, şu anda yanındaki yeşillik ile balığımızı tabağımızda o limonu yeşillikten alacağız.
Çünkü
Doğru değil mi şefim?
aynen şef.
Bu bir gurme, aslında gurme sözü.
Çünkü
Biliyorsunuz mu?
ya şöyle şef, şimdi balığa limon sıktığımız zaman o ekşimtırak lezzeti aldığımız zaman tadını net alamıyoruz balığı. Önemli olan bizim burada balığın lezzetini alabilmemiz. Engin şef, istersen tabağımıza yerleştirelim yavaştan. İlk önce balığımızın şef şöyle geldiği zaman, bak şef, gördün mü?
Tabii ki. Suyu gitmesin diye.
Balığın suyunun akması gerekiyor. Şu anda evet şef, gördüğün gibi balığın su dediğimiz lokum olması gerekiyor.
Evet, bekliyoruz sabırla. Suyu aktı. Evet şefim. Konuştuğunuz gibi gerçekleşti tabağımızda.
Yani ağızda dağılması eşsiz lezzetler için gördüğün gibi şef. Ne çeker misin rica etsem şu şekilde. Balığımızın her iki tarafı da gayet güzel şekilde kızardı şef. Ve tek seferde pişirdik. Daha sonrasında şef bunu artık tatma zamanı geldi diye düşünüyorum. Bu şekilde hazırladık.
Şefim, sulu sulu duruyor.
Sızma zeytinyağımızı. Evet şef.
Yani böyle bir güzellik olamaz. Çok güzel şefim.
Şefim şu şekilde de sızma zeytinyağımızdan hafif dokunduruyoruz.
Orijinal zeytinyağı döküyoruz hafif.
Ve ayrı lezzet.
Şefim şu anda tatacak mıyız?
Şefim.
Tuz atma şansımız var mı yoksa tuzu kafi mi?
Şefim tuzunu beraber bakalım, beraber karar verelim. Ne dersin?
Evet, bugün sizlere yapmış olduğu Caner Ustamızın çok özel bir sulu balık tarifi aslında. Bugün balık nasıl pişirilir, nasıl temizlenir, nasıl fileto haline gelir, onu Caner şefimizden 7 ülke gezmiş ve Türkiye genelinde çoğu yerde şeflik yapmış bir şefimiz ile bugün özel bir tarif gerçekleştirdik.
Ben de tadıyorum şefim.
Şefim gördüğün gibi çatalı, gördüğün gibi şefim zaten çatalla dağılıyor.
Şöyle
Ne dersin?
lokum gibi dağılıyor balık. Tandır. Sanki tandır yaptınız şefim.
Yani
Bu ne ya?
ızgarada çok kısa bir sürede bu arada şef. Farkında mısın?
Ben dayanamayacağım. Tadacağım.
Bakalım şef. Ne diyorsun? Ben yok böyle bir şey diyorum.
Yemin ediyorum harika. Bak şuradan şöyle kopardık.
Lokum yani bildiğin şef. Türk iş lokum diyebilir miyiz buna?
Ben büyük bir parça alacağım. Türk iş lokum olsun.
Türk iş lokum diyebilir miyiz resmen?
Ben büyük bir parça almak istiyorum.
Tabii şef. Bu arada limon sıkmamıza ve tuz atmamıza gerek yok diye düşünüyorum.
Ben dediğiniz şeyi yapmak istiyorum.
Tabii ki.
Şimdi balığı yedik. Siz dediniz ya.
Evet.
Şefim sen dedin ya balığı limonlu
Evet şef.
yeşillikten alacağız.
Evet. Soğanımız da aynı şekilde şef. Gördüğün gibi şef.
Şefim 10 üzerinden 9,5 o 5'lik kısımda bizim neyimiz olsun diyoruz.
Başarılı.
Neyimiz olsun diyoruz.
Neyimiz olsun şef?
Şeflikte küçük hatalar olabilir. O olsun diyoruz. Hiçbir zaman 10'luk, 10'da 11 kusursuzluk olmamalı.
Hiç sıkıntı değil.
Ama size şöyle söyleyeyim. İnanılmaz bir tarif. Yılların tecrübesi var şefimizde. 23 yıllık bir birikimi var. 7 ülke ve Türkiye genelinde kendini ispatlamış ve en son Kıbrıs'a kadar gelmiş bir şefimiz. Şefim eline sağlık diyorum. Çok tebrik ediyorum.
Ben teşekkür ederim şef. Ben teşekkür ederim.
Yani buradan izleyicilerimize ne demek istersiniz? Bir dahaki sefere tarif sizin için tekrar buraya gelip size bir tarif çekelim mi? Yoksa inanılmaz bir karides tarifiniz varmış.
Her zaman. Her zaman.
Böyle Arjantin'de öğrendiniz veya böyle Akdeniz kıyılarında böyle öğrendiniz.
Evet.
Bir İspanyol böyle perle tarzında ama pirinçsiz bir tarifiniz varmış.
Evet.
Karidesle ilgili.
Evet şef.
Onu bizlere paylaşırsanız çok güzel olur.
Şef bir dahaki sefere onu beraber yapalım. Bütün misafirlerimizi de bekliyoruz. Teşekkür ederim. Ayağına sağlık şef. Seni görmek gerçekten çok güzeldi.
Sağ olun. Buradan izleyicilerimize bir dahaki sefere daha böyle çılgın Caner ustamızın çılgın dokunuşları ile tava yemeklerinde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.